Dostlar, çok ilginç bir web sitesi var. Sitenin konsepti şu: giriyorsunuz ve karşınıza rastgele olarak birini atıyor.
Maybe.
Bu karşınıza atadığı kişi yapay zeka da olabilir, gerçek de olabilir. Siz karşınızdaki kişiyle yazışarak onun yapay zeka mı gerçek bir insan mı olduğunu ayırt etmeye çalışıyorsunuz.
Allah Allah.
Gerçekten
Direkt anlarsın ya.
enteresan. Biraz onu kurcalayacağız. Gelin bakalım karşımızdakini çözebileceğiz mi? Başlayalım.
Hadi bak. Anlarsın abi. Ona böyle bir sağlam bir küfürü koydun mu tepkisinden anlarsın.
Evet, tabii ki web sitesi şu an İngilizce. O yüzden İngilizce bazı sorular soracağız. Şimdi ben birkaç tane soru hazırladım. Deneyeceğiz onları. Daha böyle yapay zekanın yanıt veremeyeceği, daha böyle karmaşık sorular sormaya çalışacağım ki verdiği cevaba göre anlayacağız. Başlayalım. Start diyelim. Bakalım karşımıza artık yapay zeka
Yok ya, ben de sektum. Bazen gerçekten yani şu oluyor arkadaşlar, bunu hepinize anlatayım. YouTube'da daha önce keşfedilmemiş çok değişik içerikler var ya. Hani zamanım olsa, YouTube'da zaman geçiren biri olsam önüme illaki çok düşecek ve size onları izlettireceğim veya birlikte izleyeceğiz. Ama olmuyor. Doğal olarak hep, bu tasarimcidayi için söylemiyorum bunu tabii. Hep aynı kişilerden çıkan videoları izliyoruz ve çok sıkılıyorum bazen. Bana da diyorlar yani ha böyle izliyor diye. İzliyorum çünkü yani aynı bokun mavisi yani. İşte ne bileyim bir tane video vardı serisi, hatırlıyor musunuz? Bitkilerin böyle yetiştirilme şekli. Yanlardan çıkıyor mukuyor bilmem ne bir şey oldu, herif ona makro çekim yapmış, cart yapmış. Ya da ne bileyim herifler işte zamanında e, kilden milden evler, inşaatlar yapıyorlardı falan. O tarz şeyleri böyle yakalamak istiyorum. Hani çok popüler olmamış ama ne bileyim denenen enteresan şeyler oluyor. Fakat YouTube'da da doğaçlama gezemiyorum. Çok aralıkları boş, çok aralıklı olur, sıkılırsınız diye. Bir gün onunla ilgili bir oda moda mı açmak lazım? Belki de sizin bildiğiniz bir sürü kanal vardır. Onları yollayabilirsiniz. Bilmiyorum, bakacağım o konu. Benim de aklımda yani.
mı gerçek onu anlamaya çalışacağız bakalım. İlk sorum şey olacak. En son ne zaman bir tatil yaptın diye soracağım. Yapay zekaların biliyorsunuz öyle hatıraları, geçmişi falan durumu yok. Hay diyelim. Bakalım ne diyecek. Bu arada iki tarafta böyle mesela gerçek bir insansa karşındaki şey yapmamaya çalışıyor. Sen bot musun diye sordu. O bana, o bana sordu. Yes diyeceğim.
Botum oğlum.
<laughs> Bota bot musun diye sorulur mu? Kesin insanı. Ben de öyle düşünmüştüm dedi. Okey dedim. Mesela you değil de U harfiyle sordum öyle kısaltarak.
E ne oldu lan? Roller değişti bir anda.
Kısaltmaları belki anlamaz ama anlıyor da olabilir bot eğer karşımdaki. Şey soracağım buna ya, onu soramadım. Ah, yazamadım, yazamadım be. Hi, yes, okey'den ibaret oldu benim yazışmam. Dur toparlayacağım bunu. Kopyala yapıştır yapamıyormuşuz.
Sönmer Reis ve ağır. Twitch mi çöktü yine ya? Twitch çöküyor baba. Seviyor Twitch bu aralar çökmeyi ya.
Süreye doldurabilmek için şey yapmak istedim de. Bu bot bu arada arkadaşlar.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bunun ben gerçek insan olduğunu sanmıyorum.
Dur.
Bak bildik.
Donate'lerim gözükmüyor.
Çünkü şeyden hani peki ya sen anlamında orada mesela you diye sordum. Bunu genelde gerçek insan varsa karşımda yakalıyorlar. Bu arada İngilizcesi iyi olan varsa beni izleyen linçlemesin boşuna. Benim iyi değil zaten biliyorsunuz. Geliştiriciyiz ama. Hobilerini sordum. Benim köpeğim ne hikayesi? Bir dakika çözeceğim onu. Köpeğimin tuhaf hikayeleri var ne ya? Matematikte iyi
Tamam, yor- şeylerinizi, donate'lerinizi görüyorum, dur.
Ya keşke şunun Türkçesini yapsaydı da öyle makara yeseydik.
değilim. Çok anlamsız şeyler yazıyor. Bu da insan olabilir bu arada.
My dog has the bilmem ne stories.
Me too diyeyim. Ben de iyi değilim. Belki karşımdaki şey yapmış olabilir. Böyle anlamsız şeyler yazarak bot olup olmadığını o şekilde. Neden matematikte iyi olayım? Why not dedi. Neden olmasın? Yani neden matematikte iyi olayım? Neden olmaz? Mantıklı. Yine köpeğiyle ilgili bir soru sordu. İlk sorduğu sorudan. İyi şanslar o zaman.
Bu bot ya.
Hayatı köpeğinin etrafında dönüyormuş.
Amaç ne bu sitedeki? Ben onu anlamadım yani. Ne oluyor? Amaç bu mu yani? Hani hikayesi gerçek mi değil mi ölçme işi mi? Karşındakinin insan olup olmadığını anlamaya çalıştığı muhteşem bir site. Ha tamam.
Köpekle ilgili iki tane şey söyle.
Amacı oymuş.
Bir başta bir de sonda. Yapay zeka olsaydı karşımdaki iki kez hani tekrarlayacağını düşünmüyorum. Böyle yani sürekli köpekten dem vuracağını sanmıyorum. O yüzden bunun insan olduğunu düşünüyorum ben. O kadar saçma bir yol izlemişim ki şu an. Bildiğim bot işte. Saçmalamış yani. Ben de niye bu kadar saçmalıyor diyorum ya. Bir taktik maktik mi diyorum. Kendimi aldattım boş yere. Neyse dur bir kere daha deneyeceğim. O zaman bir doğru bir yanlışım var. Hobilerin neler? Şu soruyu bir soramadım. Çünkü demin çünkü yanıtlamadı. Merhaba, sana itaat etmek için zihnim kontrol edildi. Bana istediğin gibi emret dedi. Şimdi çok
Öyle bir emrederim ki orada <laughs> aklı şaşar.
zamanım olmadığı için kısa yanıtlar veriyorum çoğu zaman. Şimdi ben ne diyeyim, ne emredeyim abi sana? Bot bu ya. Lan bu da insanmış. E bu kadar uzun yazıyı kopyala yapıştırma yapmadan nasıl do you love
Yani herkes bot gibi davranıyor falan.
me? Kesin bot çıkacak abi.
Enteresan aslında.
Çok
Oo şey izleyelim mi lan? Amerika depo, depo, depo savaşları mı ne vardı? Acaba neler buldu? Buldum yine böyle büyük silahlar, milahlar. Bayağıdır izlemiyoruz onu.
insan üst üste geldi. Bu bot olabilir. Neden? Yanıt sürelerini de mi rastgele yaptılar acaba? Böyle random olarak mı geliyor gidiyor yanıt süreleri? Çok merak ediyorum.
Ya tasarimcidayi girsene işte böyle argo margo bir şeyler ya.
Bak çok geç yazdı şu anda. Son saniyesine kadar değerlendiriyor. Ayrıldı. Bu insan. Çok belli yani. Erken çıktığı için buradan. Şimdi başlayalım teste. Bunlardan hangisi yapay
Aa bak bunları çözeriz. Bu chat bu konuda uzman. Böyle mister Beast'in falan videolarını izlediği zaman lak diye yakalıyorlar ne fake ne değil. Ee, ne olan? Starfield'ın Türkçe çıkması için başta kampanya yardım eder misin? Edeyim Johnny. Kim, kime karşı yapıyoruz onu? Şimdi burada hangisi yapay hangisi gerçek mi yoksa bir tane yapayı mı arıyoruz? Bir daha izleyeyim şunu.
erken çıktığı için buradan. Şimdi başlayalım teste. Bunlardan hangisi yapay zeka ile oluşturulmamıştır?
Bunlardan hangisi yapay zeka ile oluşturulmamıştır? Gerçeği arıyoruz. Ee, Bu dört. Dört. Yani bunlarda hep yapay zeka kesitleri var abi. Şunlar falan hiç bana gerçekçi gelmiyor. Şuradaki dalga dokunuşu mesela. Buradaki dalga konumu. Çok ani dalga geçişi falan var. Bence dört.
Çok net dört diyeceğim bu arada. Çünkü dördü biliyorum yani. O şeklini biliyorum bir kere. Daha önce gördüğüm bir fotoğraf olduğu için.
Ben görmedim.
Diğerlerini bilmiyorum. Çok genel geçer şeyler, görseller. O yüzden dört diyeceğim.
İki değilse beni siksinler.
Şimdi bakıyorum doğruymuş.
Bakalım.
Geldik dalgaya.
Yat lan. <laughs> Manyak mısın? Niye bu kadar gaza geliyorsun? Ya şu boktan bir şey için niye kendini siktiriyorsun oğlum? Niye gerek var?
Deniz dalgası. Bunlardan hangisi gerçek? Siz de
Bu, bu gibi duruyor ya. Bakayım. Ama burada sen varsın.
bir yandan <laughs> hangisi gerçek olduğunu bakın. Ben de size
Allah, bu da çok gerçek duruyor. Bu bir de yapay zekanın çok kolay oluşturacağı bir şey. Bence bu gerçek değil mesela. Bunda da tanecikler çok köpüklü möpüklü gerçi ama o tanecikler fırlar buraya. Bu neymiş baba? Bence bir gerçek ya. Bir gerçek.
söyleyeceğim. Şimdi abi bire bakıyorum. Çok yapay zeka işine benziyor. Mesela bir, iki yapay zeka işlerine benziyor. O köpükler, damlacıklar falan öyle andırıyor. Hangisi gerçek? Güzel soru. üç gerçek olamaz. O da çok şey. Yine
Ne oldu buraya atladın ya?
bana dört geliyor ama ya da bir. Bir dakika, bir de bir şu an şüphelendim. Ama yok ya, bir olamaz. dört diyeceğim. Yanılıyorsam da yanılıyorumdur. ikiymiş ya. Abi iki çok yapay
<laughs> Error verdim amına koyayım. <laughs> Ne oluyor lan? Paradoksa soktu adam bizi.
zeka gibi duruyordu. Ama değilmiş demek ki. Çok güzel fotoğrafmış yalnız. Gerçek olması için iyi duruyordu. Helal olsun. Evet, sırada dört tane elmamız var.
Ha.
Genelde ben yapay zeka işlerini böyle kontrastından falan anlıyorum. Hani böyle daha
Ha taşak mı geçti bizde yoksa edit hatası mı yaptı bilmiyorum.
kontrastı yüksek oluyor. Daha gerçek durmayışını oradan anlıyorsun. Bir de biraz daha mükemmelliyetçi duruyor yani daha mükemmel duruyor. Bunlardan hangisi gerçek? Geldi ayıkla bu.
Bunlardan hangisi gerçek? İki. Çok net söyledim ama. Hayır hayır, şurada bir hata var. İki çok gerçek duruyor da. Bu gerçek değil lan, bu ne amına koyayım. Üstü şey gibi bunun. Ne o? Kabak gibi.
Hiç kimse kazanamadığı bir video olurdu. Doğru yanıtlayanlar kaç kişi var acaba şeyde?
Hayır, sen doğru konuşacaksın. Ben iki dedim. Sonradan izledin, sırf izlemişsin demeyin diye fikrimi değiştirdim. Sonunda da haklı çıkmak için.
Yorumlarda mutlaka yazın bak. Çok merak ediyorum yani. Batman figürü.
Bağırma, sen bağırma.
Bunlardan hangisi gerçek? İki gerçek değilmiş gibi gölgesinden şeyinden mesela
Ya öyle bir yüz yapmazlar.
Amına koyayım, hepsi gerçek gibi duruyor. Bu alttaki pasta lan. Pastadan yapmışlar bunu. Oğlum, hepsi.
Bak dört gerçek değil. Çok net tipinden. Kollarına bakıyorum çünkü eşit değil şeyler.
Evet. Derisinden de belli.
Yapı olarak falan eşit değil iki taraf. üçte iki tarafta eşit duruyor. Bayağı da nizami. üç
Bu çok kusursuz yani, yüksek ihtimal üç ama biri göremiyoruz yine.
çok iyi duruyor. Ama yapay zeka ile yapılmadığı anlamına gelir mi? Şimdi üç ve dört beyaz arka planı çok şey. Böyle gerçek bir mekanda bir yerde çekilmiş gibi duran kim var? iki ya da bir var. bir doğru olan bence. bir iyi duruyor. Gerçek bir fotoğraf oldu.
üç.
Daha net.
üç baba.
Yani diğerlerinde çünkü farklılık çok fazla. Birincide daha
Bu arada bence en doğrusu iki de. iki de çok böyle sanki boktan bir oyuncağı bir odaya koymuş çekmiş gibi de duruyor yani, gölgesi mölgesi. Doğru bir gölge. Ben iki diyorum lan, kararımı değiştirdim, iki diyorum.
az farklılık var ve daha gerçekçi duruyor. O yüzden bir diyeceğim. O da doğruymuş. Bunu Yine baktım ya.
Biri görmedik ama.
Bunun yanıtına da bakayım yani abi. Her şeyde yanlış yapmayayım. O kadar da yanlış
Abi yayınlar, Mert ile Fulya ablanın oynadığı. Ha Fulya söyledi, bir tane şey oynuyordu en son. Ne oynuyordu lan? E işte bu on üçüncü Cuma gibi bir oyun oynuyordu. Ona mı başladılar lan vay şerefsizler. Siksen oynamam o zaman amına koyayım. Texas mı bana ne amına.
gidemeyiz ama ben yapay zeka bu kadar ayırt edememeyi ilk defa gördüm yani. Asla anlayamıyorum ya. İşte şu soruları ben zamanında bulacak. Ayırt edilebilirlik çok az çünkü yani görseller arasında.
Evet ya, ayırt etmek çok zor.
Al işte dört tane kuş şimdi. Oradaki kuşu
Hayvanlarda hata yapmam. Dört gerçek. İki ger... Dört gerçek.
ayıkla ya. Bak ikiyi direkt eledim. O göz etrafında o bir farklılık var yani. Hissediyorsun o farklılığı. Böyle bir değişik şey olmuş yani böyle.
Dört dört.
Yani Photoshop'tan bir efekt yemiş gibi duruyor gözleri falan. Üçü de eliyorum. Taranmış gibi abi. Tüyleri taranmış böyle. Çok nizami gidiyor tüyleri.
Dört.
Bir de biraz nizami ama. Ya biraz da şeyi bekliyorum böyle ya. Yok arkadaş bu
Abi pasaport fotoğrafı gibi biri o olmaz ya.
nasıl bir şey ya? Bu kadar zorlayıcı olamaz yani. Bir kumar oynayacağım, bir diyeceğim. Ki birmiş. Helal. Güzel. Hepsi birbirine çok yakındı bu
Kaynak nerede tasarımcı dayı? Belki de kendin yazıyorsun, kendin oynuyorsun orada. Gerçek diyorsun, yanlış diyor. Yeşile boyuyorsun, biz de gerçek sanıyoruz. Belki de dört gerçek. Kaynak versin ya. <laughs> Hayret bir şey.
arada. Hani ayırt etmek gittikçe zorlaşıyor ki hepsinde zor zaten. Hayret ettim ya. Şimdi ekrana gelen köpeklerden
Aa. Baba bunların hiçbiri yapay zeka değil bence. Biz bak, bak, nasıl. Bak burada bir gölge hatası var. Dördü de gerçek. Hadi diğeri böyle bir...
hangisi gerçek? Onu soruyor. Bak burada ne diyeceğim? Bir
Bak bir gerçek değil, ağzı bozuk. Tamam mı bak ağzı çok bozuk bu köpeğin. Sürekli şey yapıyor, ters ters konuşuyor. Bak bu çok kusursuz. Ama ve lakin Geç bunu, gözleri yapmacık geldi bana. Gözlerden tanırsın. Bunun da ağzı bozuk. Bir blurluk var bazı yerlerine. Dört. Dört gerçek.
Diyebilirdim. Ağzı bir değişik gözüküyor. Yani ağzındaki o dişlerindeki bozukluktan dolayı biri eledim şu an. üç numaraya bakıyorum.
Dördün de ağzı yamuk ya. İki amına koyayım.
Dili, ağzının
İki ya. İki iki.
içi falan kısmında da bunun da sıkıntıları var farkındaysanız. Burnunun kenarı falan sıkıntılı duruyor. iki gayet nizami duruyor. Bir sıkıntı görmedim.
Dümdüz. Aslan gibi köpekmiş.
dördün de ağzında sıkıntı var. Bak ağızdan yola çıkarak iki olduğunu söyleyebilirim direkt net olarak. Ağzı en azından düzgün ya. Ağzını açtığında o dili çıkardığında o ağız yapısını tam oturtamamış yapay zeka.
İki.
O yüzden doğru. Bilen arkadaşlar tebrikler. Yani çok iyi bir skor elde etmedim belki şu an ama şunu söyleyeyim. Nasıl gözündeki mesela etmesi görselini yap. Ki bence yakında hiç ayırt edemeyeceğiz.
Aa durumu ne?
Net söyleyeyim. Ama mesela bir yapının görselini yaptı diyelim yapay zeka.
Bence de.
Çok da
Bu render mesela. Bu gerçek değil.
güzel yaptı. Bu sefer de mesela bir yansımada falan onlarda sıkıntı çıkartabiliyor. Ya da illaki bir yerin gölgesi falan denk düşmüyor, tam köşesine gelmiyor falan gibi birçok hatalarla karşılaşabiliyorsunuz.
<laughs> Zaten diyor abi ya ben o de- dediğine odaklanmadım.
Yapay zeka tabii daha da gelişme sürecinde, öyle mükemmel bir konumda değil şu an. Ama bize hayretler
Arkadaşlar bunu bildiğinizde ya bilmediğinizde size ödül müdül vermeyecekler amına koyayım. Bu kadar atarlanmayın <laughs> ya, sikeceğim. Yapay zeka mı değil mi? Bildim bilmedim. Ben bildim ben bildim.
içine bırakacak kadar iyi konumda.
Adam gibi konuşacaksın ben de.
Onu biliyorum.
<laughs>
Neler olacak göreceğiz. Önümüzdeki projelere bakacağız.
Evet, en şey video.